Badem, kimi bekliyorsun? Kim geliyor? Hadi açalım. Aa. Hemen zaten tırnaklarını tırmalasın. Kimi beklediğin de belli değil. Badem. Ne yapıyorsun sen? Badem. Badem. Bakın şimdi nasıl korkacak. Kim geliyor? Hadi söyle. <laughs> Korktun mu? He?
Babacığım.
Korktun mu? Baba mı gelmiş? Hadi eve geç.
Sana mama almadık ya.
Niye mama almadın babası?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sana mama almayı unuttum ya, biliyor musun?
Niye almadın babası? Bak babasını bekleyip eve geçer direkt.
Gidelim mi?
Benim yakışıklı oğlum.